Bazen herkesle konuşuyorsun ama kimseyle bağ kuramıyorsun. Kalabalığın ortasında bile yalnız hissediyorsun. Çünkü seni duyan çok ama gerçekten dinleyen çok az. Ve bir noktadan sonra sessizliği seçiyorsun çünkü anlatmak, e, anlaşılmamaktan daha fazla acıtıyor. İnsan anlaşılmadığında kendinden şüphe etmeye başlar. Belki ben fazla hassasım dersin, belki ben yanlış anlıyorum ama bazen gerçekten yanlış anlaşılmıyorsun. Sadece seni dinleyen kişi kendini duymaya hazır değildir. Çoğu insan başkasını değil, sadece kendi yankısını duyar. Psikolojide buna yansıtma denir. İnsan kendi içindeki karmaşayı karşındakine yansıtır. Bu yüzden bazen en yakınların bile seni tanımıyormuş gibi gelir. Çünkü onlar seni değil, seni nasıl görmek istediklerini görürler. Hepimizin içinde görünmek isteyen bir çocuk var. Çocukken aferin duymak için uğraştığımız o his büyüyünce anlaşılayım isteğine dönüşür. Ama kimse bizi çocukken dinlemediyse yetişkinliğimizde anlatmak zorlaşır ve bazen o kadar çok anlaşılmamışızdır ki anlatmayı tamamen bırakırız. Boş ver deriz, kimse anlamaz. Oysa anlaşılmamak kader değil. Anlaşılmak doğru insanla doğru anda doğru kelimeleri bulabilmektir. Felsefede Sartre der ki, cehennem başkalarıdır. Ama aslında cehennem başkaları değil, başkalarının bizi yanlış anlamasıdır. Çünkü insan yalnızlıktan değil, yanlış anlaşılmaktan yorgun düşer. Bir ilişkide, bir dostlukta, bir ailede bazen kelimeler değil, sessizlikler konuşur. Bazen iyi misin demek yerine sadece yanında olmak yeterlidir. Çünkü her insanın içinde duyulmayı bekleyen bir cümle vardır. Beni fark et. Psikolojik olarak anlaşılma isteği bizim duygusal aynalanma ihtiyacımızdır. Yani birinin bizim hissettiklerimizi yansıtması, birinin sadece dinlemesi değil, evet, seni anlıyorum diyebilmesidir. Ama şunu bil, bazen seni kimse anlayamaz çünkü sen bile kendini yeni tanıyorsundur. Bu kötü bir şey değil. Kendini anlamak sabır işidir. Tıpkı bir kitabı tekrar okumak gibi her seferinde başka bir anlam bulursun. Anlaşılmadığında susmak zorunda değilsin. Çünkü anlaşılmamak bazen kendine dönmenin bir davetidir ve belki de asıl mesele seni herkesin anlaması değil, senin kendini anlamaya başlamandır. Ama bazen anlatamadığın şey seni içten içe büyütür. Sessizliğin içinde bir şeyler olgunlaşır. Zamanla fark edersin ki anlaşılmamayı kabullenmek kendi sesini bulmanın ilk adımıymış. Çünkü bir noktada Başkalarının seni anlamasına değil, senin kendini anlatabilmene ihtiyaç duyarsın. Artık onay beklemezsin. Sadece özgür olmak istersin. Kendini ifade edemediğin her anda biraz daha küçülür insan. Söyleyemediklerin içinde yer eder. Sustukça ağırlaşır, ağırlıkça sessizleşir ve bir gün biri sorar: "Neden bu kadar sessizsin?" İşte o zaman anlatamazsın. Çünkü sessizliğin hikayesi kelimelerle anlatılamayacak kadar uzundur. Yine de içimizde bir yer hep anlaşılmak ister. Hep bir umut vardır. Belki biri gelir, bir cümleyle tüm düğümleri çözer. Ama çoğu zaman kimse gelmez ve sen kendi cümleni kendin çözmek zorunda kalırsın. O an öğrenirsin, anlaşılmak bir hediye değil, bir beceridir. Kendini tanıdıkça kelimelerin sadeleşir. Ne kadar sade anlatırsan o kadar derin anlaşılır olursun. Birini anlamak onu yargılamamakla başlar. Çünkü anlamanın önündeki en büyük engel yargıdır. Dinlerken "ben olsam öyle yapmazdım" dediğinde anlamayı bırakırsın. Oysa anlamak birinin yerine geçmek değil, onun olduğu yerde durabilmektir. Onun duygusuna dokunabilmektir. Herkes empatiyi konuşur ama çok az insan gerçekten hisseder. Belki de dünyadaki en büyük yalnızlık herkesin konuştuğu ama kimsenin dinlemediği bir ortamda hissettiğin o sessizliktir. Çünkü sessizlik bazen en yüksek çığlıktır. Duyulmayan insanlar genellikle en çok şey söylemek isteyenlerdir. Ama artık bağırmazlar çünkü öğrenmişlerdir. Kimse duymayacaksa sessizlik daha onurludur. İnsan anlaşılmadığında duvar örer. O duvar bir süre korur ama zamanla seni içeri hapseder. Başkalarına güvenmek zorlaşır. Hatta bazen kendine bile güvenmezsin. Ama o duvarın arkasında büyüyen şey aslında dayanıklılıktır. Bir gün biri gelir, o duvara dokunmadan içeri girebilir. İşte o zaman yeniden açılırsın. Gerçek bağ zorunluluktan değil, anlayıştan doğar. Kendini anlamak ise uzun bir yürüyüştür. Hızlı gidilmez. Bazen durur, dinlenirsin, bazen aynı yoldan geri dönersin. Ama o yol seni hep kendine getirir. Her durakta biraz daha tanırsın iç sesini. Belki de hayat anlaşılmak değil, anlamak içindir. Başkalarını, dünyayı ve en sonunda kendini anlamak. Ve sonra fark edersin, anlaşılmamak seni öldürmemiştir. Aksine seni derinleştirmiştir, seni olgunlaştırmıştır. Çünkü kimse seni anlamadığında kendi iç sesini dinlemekten başka seçeneğin kalmaz. İşte o anda dış dünyanın gürültüsü susar. Sen kendinle baş başa kalırsın.
Korkutucudur ama aynı zamanda özgürleştiricidir. Yalnızlık artık ceza gibi değil, farkındalık gibi gelir. Sessizlik artık acı değil, huzur taşır. Çünkü anlam arayışın dışarıda değil, içeride devam eder. Birini bulamazsan kendine dönersin ve kendine döndüğünde fark edersin ki en derin anlayış dışarıdan değil, içeriden gelir. Artık kelimelere değil, sezgiye inanırsın. İnsanları cümleleriyle değil, enerjileriyle anlamaya başlarsın. Çünkü herkes konuşur ama çok az insan gerçekten söyler. Sen ise sessizliğin içinde duymayı öğrenmişsindir. Ve sonunda bir sabah kendi yansımanı gördüğünde fark edersin. Artık kimsenin seni anlamasına ihtiyacın yok. Çünkü sen kendini anlamışsındır. O an yalnızlık bitmez ama anlam değiştirir. Artık yalnız değilsindir. Sadece kendinedir yolculuğun. Anlaşılmamak bir son değil, dönüşümdür. Seni incitmiştir ama büyütmüştür. Her yanlış anlaşılma seni biraz daha kendine yaklaştırmıştır. Artık susmak korku değil, seçimdir. Çünkü artık suskunluğunda bile kendini duyuyorsun. Ve işte o an en derin farkındalık doğar. Başkalarının seni anlamasına değil, senin kendine şefkat duymana ihtiyacın var. Anlaşılmak güzel bir şeydir ama kendini anlamak özgürlüktür.